Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Bugün yine bağdayız. Ee, en son bağımızdayız artık. Çapa yapıyoruz diplerini. Şuraya çapa yapılmayan yerler. Kabotlarını aldık. Daha doğrusu sonu iki üç karık kaldı. Diğerlerini aldık. Ben de dibine biraz gübre atıyorum. Sonra da çapa motoruyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Bağlar şöyle bakın, bazıları yeni açıyor. Yeni sürgün şunlar. Şunlar da açtı, bayağı şey etti artık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bağlarımız bu vaziyette arkadaşlar. Daha iyi olanlar var. Daha kötü olanlar var. Bizimki orta seviye diyeyim. Üzüm de var iyi Allah'a şükür. Gördüğünüz gibi şu üzümleri görüyorsunuz. Şunlar arkadaşlar. Üzümler bunlar. Şurada da var bakın bir tane salkım. Üzüm de var. Olan tevek de var. Olmayan tevek de var. Orta karar. Mesela şu tevekte hiç yoktu. Ee, neredeydi? Şurada. Şimdi mesela şunda bir iki, üç, dört salkım var. Ee, bunda hiç yok. Bakın şöyle göstereyim. Bunda hiç yok. Ee, şunda var üzüm. Bir salkım şurada var. Bakın büyük bir salkım. Şunda var birkaç tane. Öyle yani arkadaşlar. Yani sonradan açan bağ biraz şey. Normalde arkadaşlar bunlar şu gördüğünüz açanların hepsi şıvgın. Biz bunları temizliyorduk, atıyorduk yani. Ee, diğerleri daha gür gelişsin diye. Ama bu yıl şartlar <laughs> şıvgınlara muhtaç kaldık. Yani bağın iyi gelişmesi için filiz dediğimiz filiz temizleme e, şeylerini yapmıyoruz. Artık bu yıl filizlere muhtaç olduk. Ee, o şekilde bir şey oldu. Yandı bağlar biliyorsunuz dondan dolayı. Şimdi attığım gübre ise, yani soran veya şey demek isteyen olursa otuz üç Nitro Power diye içinde demirin de olduğu bir gübre, demir vitamininin. Ee, bizim bağlarda biraz saraklık olduğu için ben bu gübreden atmak zorunda kalıyorum, atıyorum arkadaşlar. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii bundan çok atmıyoruz arkadaşlar. Bundan çok az kararında birer avuç bir teve. Öyle. Ha, yirmi birlik amonyum sülfat deseydik ikişer avuç atın derdim ama bundan az atacağız bağlarımıza. Onun için e, bu şekilde. Bundan atmak isteyen falan olursa bağ, bağlara bu şekilde atabilir yani. Şeyine göre değişir arkadaşlar. Bir avuç. Yani bir avucu biraz geçebilir ama iki avuç, üç avuç kesinlikle bu gübreden atmayın.
Fazla miktarda atmayın yani aşırı. Çünkü içinde yirmi yedi üre azotu var. Çok ürün kalitesini düşürür yani, kalınlaştırır. Az olduğu için pek şey etmiyor, etkilemiyor. Ama e, mesela yüzde kırk altılık üre, bu onun bunda onun yarısı kadar üre var yani. Ondan atanlar var mesela. O ürünü çok şey diyor, bozuyor. Rengi de bozukluk oluyor. Kalınlıkta, damarlı olmasına sebep oluyor. Yani bir sürü sebebi var. Onun için e, kırk altılığı zaten hiç önermiyorum biliyorsunuz. yirmi birlik, yirmi altılık olabilir ama nitrat azotu var onda da. Tuzluluğu mu artırıyordu? Öyle bir şeydi herhalde hatırladığım kadarıyla. E, bu yirmi birlik amonyum sülfatla üre azotunda tuz yok diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Ondan dolayı e, ondan atıyoruz. Yani nitrat azotunda nitrit biliyorsunuz. Tuz zaten. Ee, ondan dolayı ondan atmamaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi e, bağımız bu şekilde açmaya başladı artık. Havaların ısınmasını bekliyoruz arkadaşlar. Havalar ısındığı zaman bu bağ inanın çok hızlı bir gelişim sürecine giriyor. Buranın özelliği bu şekilde arkadaşlar. Yani hava şu anda serin gidiyor. Bayağı bir geçen akşam beş dereceye kadar düştü. Kar yağdı, işte haberlerde izlemişsinizdir. O gece burada da beş dereceydi. Yine ufak tefek yeni, çok yeni taze sürgünlerde yanma oldu. Ee, yani bu yıl pek randımanlı değil. Kışın yazı yaşadık. Yazın kışı, sonbaharı veya kışı yaşıyor gibiyiz. Durum böyle yani. İklimler değişti artık. Beklenen ve korkulan yaşanıyor arkadaşlar. Sadece bunlar için değil, hayvanlar için, bitkiler için değil, hayvanlar için de aynı şekilde. İnsanlar için de aynı şekilde. Yani her şey değişince, bitkiler, işte mevsimler değişince hastalıkların formu da değişiyor. Her şey değişiyor. İnsan hayatını etkileyen, canlılar etkileyen her şey değişiyor yani. Durum bundan ibaret. Gördüğünüz gibi bağlar da bu şekilde. Bağlara geri dönelim işte. Bu şekilde arkadaşlar bekliyoruz işte. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay kadar sürebilir. Ee, bağların yaprak toplanacak seviyeye gelmesi. Gördüğünüz gibi bu şekilde üretmeye çalışıyoruz.
Şuralarda çapa yapılan yerler arkadaşlar. Bakın buralar otlu gözükebilir ama o çapa yapılan yerler e, bayağı temiz gözüküyor. Aralar kalıyor. Aralarda kazaya çekeceğiz arkadaşlar. O şekilde e, işimizi devam ettirmeye çalışacağız. Çünkü aralara da çapa motoruyla yaptığımızda çok yorucu oluyor arkadaşlar. Yani ona şey demiyoruz. Onun için araları çapa motoru değil de traktörle daha derin, daha şey havalandırmış oluyoruz toprağı. Böylece bitkilerin gelişim hızı da artıyor. Evet. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın.